Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Furkan.
Ben Azra.
Evet arkadaşlar, yorumlardan yorum, Yorumları okuyorum.
O ne biçim bir geçti? Ben Azra.
iki çekiyorum. Ee, arkadaşlar devam ediyoruz kaldığımız yerden.
Annem bir on beş dakika.
Ee, Scooby-Doo'nun şarkısını yayınlamıştım. on iki kişi izlemiş, bir kişi beğenmiş. Ee, yorum yok.
<laughs>
Ee, Temel Mecep şarkısı vardı arkadaşlar. otuz üç kişi izlemiş, bir kişi beğenmiş. Yorum yok. Eski para koleksiyonum arkadaşlar çekmiştim. Acayip paralar. doksan altı kişi izlemiş.
Onu babamla biriktirmişlerdi arkadaşlar.
altı yorum gelmiş. Ee, Elif Çorbacı. Furkan çok güzel olmuş. Nereden buldun bu eski paraları yazmış. Sema Yıldız, Sağlam Oyuncak T V. O zaman Sağlam Oyuncak T V'de. Aynısını yirmi kon diye bende var. Ve o ve ben Kırıl alfabesi biliyorum. O Kırgız, Kırgızistan parası yazmış. Sema Yıldız bir tane daha yazmış. Sağlam Oyuncak T V ve o Azar o ya okuyamıyorum.
Hangisi?
elli bin dinara Romanya değil Yugoslavya parası.
Of, terledim.
Ben Elif'e babamdan yazdım. Ee, Japon parası eniştem getirdi yazdım. Salmancak T V o Japon parası değil Kırgız parası. Okuyorum. Bu kadar arkadaşlar. Bu video. Sensiz Olmaz Galatasaray şarkısı altı kişi izlemiş. Bir yorum gelmiş. Ben yazdım. Kanalıma abone olun. iki abone size vereceğim. <laughs> Ama yorumda adınızı yazın. Bugün üç video gelecek. Arka arkaya saat on üç kırk beş. Arkadaşlar yeni ben saat belirleyeceğim. O saatlere uygun her gün günlük video yayınlayacağım.
Hatta arkadaşlar iki üç kere de gelebilir. Abime bağlı. Hani ben de ona göre hareket edeceğim tabii.
Arkadaşlar seksenler susmuş şarkı söylüyor. Ee, H D yayın videosu vardı. yirmi üç kişi izlemiş. Yorum yok. Ee, G T A beş en güzel hareketleri yaptım.
Yorum yok.
on yedi kişi izlemiş. Bir yorum. Güzel olmuş Furkan. Bu arada ben Elif, Azra'ya selam söyle yazmış. Elif Çorbacı. Ee, Soccer Manager indirme, oyun indirme bir videom, yorum yok gelmemiş.
İğrenç videolar paylaşıyor bu arada.
Soccer Manager kariyer bir Galatasaray anketine de evet, anketi söyleyeyim.
Arkadaşlar size bir sorum var.
Ee, yetmiş altı kişi izlemiş.
Bir soru soracağım.
Yorum yok. Sorarsa.
Arkadaşlar bu kesinlikle ve kesinlikle tahmin sorusu. Sizce benim Japon balığımın adı ne olabilir? Adı ne olabilir?
Evet arkadaşlar, bir sonraki videomda G T A beş hileleri yeni ekipmanım Azra vardı o zaman.
Adı ne yani?
Çekmiştik. on yedi kişi izlemiş. Bir yorum var. Ee, Kardeşler T V yazmış Azra. Kardeşler T V Azra yazmış.
İşte bu Eylül yani. Buradan Eylül'e selam gönderelim.
Evet arkadaşlar, Ateş ve Su bir. Furkan versus Azra otuz üç kişi izlemiş. dört yorumumuz var. Ee, Kardeşler T V WoW Azra Bravo'ya. Kardeşler T V Azra Aktu Sal Kani. Kanki yazdım herhalde. Azra Aktu Azra sağ üst köşeden nasıl oluyor? Bir şey anlamadım. Neyse Azra Azra yazmış.
Şey o şey diyor.
Kardeşler T V teşekkür. Teşekkürler canım kanki yazmış.
Hala kan. Ama oturmuyoruz birlikte.
Var mısın yok musun? Bir berbat bir tur. dokuz kişi izlemiş. Yorumumuz yok.
La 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 la.
Sakır Menajer iki. Galatasaray efsane videonun adı on altı kişi izlemiş. Yorum yok.
Yorum.
G T A San Andreas şifreleri yirmi dokuz kişi izlemiş. dört yorumumuz var. Elif Çorbacı, Furkan ben Elif. Videon çok güzel olmuş. Azra ne yapıyor? Selam söyle.
Yani sanki Messenger'da konuşuyoruz.
Süper ikili Furkan ben Ali yazmış. Ben de ne yapıyorsun ne yapıyorsun yazdım.
Ne yapıyorum ne yapıyorum?
Var mısın yok musun? iki. Oynayamadık gezdik. iki. on iki kişi izlemiş. iki yorum var. Elif Çorbacı yine. Merhaba Furkan ben Elif. Videon çok güzel olmuş. Azra ile slime video videosu çeker misin? Eğer çekersen bugün çek demiş Elif Çorbacı. Ben de Elif Çorbacı ne yapıyorsun?
Malzeme yok.
Video at dedim.
Arkadaşlar bu arada e, biz e, bir ay sonra slime yapacağız. O da köyde. E, duyduğunuz gibi Elif e, slime malzemeleri getirecek.
Evet arkadaşlar.
Ben de vazelin tıraş köpüğü gibi.
Evet arkadaşlar, Akıllı Elma bir. yirmi dokuz kişi izlemiş. Yorum yok.
Vah vah.
Ee, Recep abiye sor.
<laughs>
Eğlenceli oyun yirmi beş kişi izlemiş. Yorum yok. Sakır Menajer üç Galatasaray.
Ana.
Kaç kişi izlemiş? yüz altı kişi izlemiş. Ama yorum yok.
<laughs> O kadar.
Sakır Menajer dört Galatasaray yirmi kişi izlemiş. Yorum yok. Özel duyuru dokuz kişi izlemiş. Yorum yok. G T A San Andreas bir görev modu kaç kişi?
Hala.
yirmi sekiz kişi izlemiş. iki yorum var. Ee, Recan Sarı ben Ali Recan Sarı e, çok güzel video demiş.
Biraz sonra çekiliş videosu oldu.
Ee, YouTube abone kasma videosu otuz beş kişi izlemiş.
Arkadaşlar bu arada kasmayı biz iptal ettik. Hani kasmıyoruz.
Evet. Kendi resmini yaratma on altı kişi izlemiş. Yorum yok. Kanalımız değişsin mi? yirmi iki kişi izlemiş.
Ee, Süleyman Çorbacı bir yorumu yok.
Boş.
Süleyman Çorbacı, Furkan ben, Elif Messenger'da niye cevap yazmıyor? Arkadaşlar kız o kadar salak ki YouTube, YouTube'dan mesajlaşıyoruz.
Ne yazmış?
Manyak. Ee, Peace Army Efso dört izlenme ne? Çok saçma bir video. Ee, yeni kanal duyurusu on dört kişi izlemiş. Bir yorum. Elif Çorbacı güzel olmuş Furkan.
Yani ona bile tuhaf yazmış.
Kanal adı değişsin mi?
Fur M.
yirmi üç kişi izlemiş. üç yorum gelmiş. Ee, burada soru cevap bir arkadaşlar. Bu da özel bir yorum.
Çok sevdim o soruyu.
yirmi iki kişi izlemiş. Ee, ee, ben Oyuncak ve Eğlence T V senin kanalın aşağıda yazdım. Elif'in oyunları güzel yazmış. Süleyman Çorbacı yalan söylüyor, cevapları kendisi yazmış.
Hayır arkadaşlar, kesinlikle Twitter'dan geldi.
Evet, ben de ona bir cevap yazdım. Arkadaşlar bu yorumlar tamamen gerçektir. Twitter üzerinden gelmiştir ve Oyuncak ve Eğlence T V'yi şikayet edin. Bana küfürlü ve hakaret ederek bana kötü yorumlar yapıyor. Onun kanalı en kısa zamanda kapatılacaktır. İyi, iyi günler yazdım. Kaan oyunda yazmış. Aga iyi çekiyorsun, ayrıca sana o kadar intro yaptım ee, demiş. Ee, ben de ona ama atmadın yazdım. Minecraft intromuz arkadaşlar. yirmi dokuz kişi izlemiş. Yorumumuz yok.
Arkadaşlar Minecraft'larla oynuyoruz.
Evet arkadaşlar, tasolarımız Azra yanımda. Tasoları tanıtmıştım. on bir kişi izlemiş.
Ne kadar tatlı Azra yanımda.
Yorumumuz yok. Stres çarkı çekilişi arkadaşlar videom vardı. yetmiş kişi izlemiş. on üç yorum. E, hepinize teşekkür ederim. İnşallah sizden birileri çıkar. İyi günler. Ayrıca Twitter'dan gönderebilirsiniz ya da Face'ten grup adı Furkan ve Azra'nın oyunları. Ee, Uykulu Çocuk çekilişe katılıyorum. Captain Games çekilişe katılıyorum. T M Y, T M Y T Burak çekilişe katılıyorum. Batuhan Kocaman çekilişe katılıyorum. Arda Batmaz çekilişe katılıyorum. N D M G İbrahim Bulut çekilişe katılıyorum. Birce Nur Demir çekilişe katılıyorum. Adım Birce Nur Demir. Aysel Yürür katılıyorum. Kaan Oyunda Furuko katılıyorum kanka. Ben de Kaan Oyunda sağ olasın yazdım. L P S M Kanki T V katılıyorum. Adım Damla. Azra Aktuğ'da L P S M Kanki T V bir daha bu kanalı izleme, abimin yanındayım. Benim bir daha bu kanalı izlemeyeceksin. Neden böyle bir şey yazdım?
Çünkü arkadaşlar bu kız bana her izlediğim YouTube kanalında kötü yorumlar yapıyor. O yüzden.
Evet arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geldik.
Öpüyorum.
Hepinize bay bay.
Bye bye.